Merhaba arkadaşlar, bugün kırk yedi Ronin iki bin on üç filmiyle karşınızdayım. Film yönetmeni Carl Richards, filmin yazarları Chris Morgan, Hason Amani, Walter Hamada'dır. Oyuncular Keanu Reeves, Hiroyuki Sanada, Ko Shibasaki'dir. kırk yedi Ronin Japonya'da yaşanmış bir efsanevi filme aktarılmıştır. kırk yedi Ronin Japonya'da on sekizinci yüzyıldan kalma tarihsel bir olaydır. Ronin anlamı ise efendesiz samuray demektir. Bir grup Ronin efendilerin ölümünün intikamını almıştır. Olay o dönemden itibaren bir efsanevi haline gelmiştir. Hikaye Daimyo Asano Nagori'nin Kazuki Nosuke unvanına sahip Kira Yasukane adında bir imparatorluk sarayı yetkilisine saldırması nedeniyle harakiri yapmasının ardından efendisiz kalan bir grup samurayı anlatmaktadır. Bir yıl bekleyip ve planladıktan sonra Roninler efendilerin onurunu Kira'yı öldürerek korurlar. Buna karşı kendileri de cinayet suçu işledikleri için harakiri yaparak intihar ederler. Bu gerçek hikaye Japon kültüründe insanların günlük yaşamlarında muhafazaları etmeleri gereken sadakat, fedakarlık, sebat ve onurun simgesi haline gelmiştir. Hikaye, efsane, ulusal miras ve kimlik söylemleri içinde yerleşmiştir. Bugüne kadar hikaye Japonya'da popüler olmaya devam etmekte ve her yıl on dört Aralık'ta Asano Nagori ve kırk yedi Ronin'in gömüldüğü Sengakuji Tapınağı'nda anma festivalleri düzenlenmektedir. Filme gelecek olursak, bu efsanevi biraz daha fantezi, e, fantezileştirerek filme çevrilmiştir. Tengu orman iblisleri ormana bırakılmış melez bir çocuk bulup onu yetiştirirler. Karanlık güçler ve öldürme sanatı öğretirler. Melez, Tengu iblisinin elinden kaçar, Kral Asano Melez'e sahip çıkar ve onu büyütür. Kralın kızına Mika'ya da aşık olur. Lord Kira da Mika ile evlenmek istemektedir. Büyü yaparak oyunlar ile Lord Asano'nun ölümüne neden olur. Daha sonra bir yıl sonrasını izliyoruz. Adamlarını o işi toplayıp efendisinin intikamını almak istemektedir. Melez de Hollandalılara köle olarak satılmıştır. Filmin herhalde en güzel sahnesi Tengu iblisi ile Melez'in kılıç etrafında konuştuğu, dönüştüğü sahne çok iyiydi. Tengu ormanı için söylenenlere ise çok üzüldüm. İstenmeyen yaşlılar ve çocukların bırakıldığı yer.
Kayıp ruhlara sahip bir orman. Bir insan neden böyle bir şey yapar hiç anlamam. Filmin konusu ejderhalar, Tengu iblisi çok başarılıydı. Melezi Mika'nın aşkı çok iyi işlenmişti. Birbirine olan duyguları, hisleri çok güzeldi. Ben bu filme sekiz puan verdim. Kurgusu ve işleyişi çok başarılıydı. Kanalıma abone olup bir dahaki film seçmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.